Lambalarımız takılmadan önce sokağımız inanılmaz karanlıktı. Hani burası rengarenk olsa nasıl olur dedim. Depoda da ürünleriniz varmış. Baştan geri dönüşümle bunların hepsi yapılmış. Bu lambalardan sonra dün biz esnaf olarak kendi sokağımızda akşam sekiz dokuza kadar oturduk. Çok keyif aldık.
Akşam altı yediden sonra kimse giremiyordu. Zifiri karanlık oluyordu burası. Bütün sokaklarımız ışıl ışıl oldu iki gündür. Çok çok memnun olduk. Bundan sonra hava kararınca da dükkanlarımızda gönül rahatlığıyla çalışacağız.
Zifiri karanlık. İnsan geçemiyordu korkudan. Ama şimdi o kadar rahat, o kadar güzel. Yapandan, şefinden, çalışan işçisine kadar. Çok teşekkür ediyorum hepinize.